Eski sevgilisini geri kazanmış olan Mustafa'nın hikayesini, başarı hikayesini dinleyelim seninle.
O anki durumunla ilgili bir şey daha varsa alayım, yoksa Mustafa'ya devam edeceğim.
Yo, Mustafa'ya devam edebiliriz.
Yani onu alayım. Çok teşekkür ederim.
Buyurun abi.
Mustafa, evet, e, üçüncü sorum şu.
Evet abi.
E, şu anda ne durumdasın ve hayatında neler değişti?
Abi şu anda ne durumdayım? Gerçekten kendime fazlasıyla güveniyorum. Yani gerçekten e, ilk önce kendimi düşünüyorum ve e, sağlıklı kararlar alabilmek için bir şeye girmeden önce bunu ben yapabilir miyim? Kendime soruyorum. Hani hazlarım değil yani acaba bu beni tatmin eder mi veya bu beni mutlu eder mi değil de bunu ben yapabilir miyim? Bunu ben gerçekten istiyor muyum? İstiyorsam neden istiyorum? Bunları düşünüyorum ve e, gerçekten
Peki eski sevgilinle olan iletişiminde yani özellikle e, şu anda ne durumdasın?
abi yani yani süper bir durumdayız.
Bunda neler, bununla ilgili neler değişti? Hı?
Çok şükür hani evleneceğiz neredeyse yani. Harbiden çok şey değişti yani.
Harika ya, çok güzel.
Hani kendisi bile gerçekten söyledi, sen çok değiştin, çok değiştiğimi söyledi ve gerçekten onunla sohbet ederken çok keyif alıyorum artık.
Evet.
Yani onu daha farklı bir şekilde tanımaya başladım. Bu benim için bir fırsattı aslında. Yeni bir fırsat doğdu yani.
Sağ ol. Helal olsun diyeceğim yani böyle.
Evet, gördüğün gibi eski sevgilisini geri kazandı. Kendini geri kazandı. Sen de böyle bir başarı hikayesi elde etmek istiyorsan şu anda detaylı bilgi için ana sayfama git ve bana WhatsApp üzerinden yaz. Eski sevgilinin geri kazanma testini yapalım. Buna göre senin eski sevgilinin geri kazanma ihtimali nedir belirleriz dedikten sonra yine teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.